Herkese merhabalar. Bugün de sizlere yepyeni bir akıllı cep telefonu Lenovo'nun A5000 modeli. Karşınızda piyasada 500 TL altında alabileceğiniz akıllı cep telefonu. Gerçi buna eşdeğer olarak Samsung Galaxy Core 2, Samsung Galaxy Core telefonları var ama bu telefon o telefona göre daha iyi. Sonuçta ikisi de 4.5G destekli değil. Tabi bu telefonu elimize ilk aldığımızda dikkatimizi çeken, benim gerçekten çok hoşuma giden ve sizin de hoşunuza gideceğini düşündüğüm bataryasının 4000 amper olması. Bakın batarya çok önemli. 4000 miliamper batarya var. Ekran incine baktığımızda 5 inçlik bir ekran, 4000 miliamperlik bir bataryaya sahip. Mantıklı mı? Sonuçta ne akıllı cep telefonları var. Büyük, kocaman. Bataryalarına baktığımızda 3000, 3500 amper, 3300 amper gibi. Ama bu telefonda 4000 amper var. Yani Lenovo bu akıllı cep telefonunda hem 500 TL altında hem de şarj ömrü uzun. Bu telefon 3 saatte telefon şarj oluyor. Ve telefonun güzel bir özelliği, gerçekten sizin de hoşunuza gideceğini düşündüğümden dolayı söylüyorum. Telefonu 15 dakika şarja taktığınızda 4 saate kadar konuşma yapabiliyorsunuz. Bakın internetten bahsetmiyorum. Telefonda 4 saat rahatlıkla konuşma yapabiliyorsunuz. Telefonun arka kapağı çıkıyor. Onu da ekstradan belirteyim size. Şöyle arka kapağını açalım. Hafıza kartı, sim kart yeri, batarya çıkmıyor. 8 megapiksellik bir arka kamerası var. Hemen altında bir flash destekleyici lensimiz bulunmakta. Ön kamerası 2 megapiksel. Bakın tekrar söylüyorum. 500 TL altında alabileceğiniz akıllı cep telefonu. S3 ile eşdeğer diyebilirim. Tabi S3 gerçekten popüler bir telefondu. S3'e göre kıyaslama yaparsak tabi S3 daha iyi geliyor. Hem Samsung marka da önemli. Bunlar çok önemli. Yani sonuçta bu 5 inçlik bir ekranı var ama o telefonla eşdeğer bir telefon değil. Onu söyleyebilirim. 2 megapiksel ön kamera, 8 megapiksel arka kamerası var. Bataryası 4000 amper. HD bir ekranı var. Ekranı gerçekten çok güzel. Benim çok hoşuma gitti bu telefonu. Wi-Fi üzerinden baktığımızda tabi 1000 TL üzerinde akıllı cep telefonları eşdeğer olarak biraz daha yavaş giriyor. Sonuçta 500 TL altında akıllı cep telefonu alıyorsun ve ilk defa akıllı cep telefonu kullanmak isteyen varsa rahatlıkla tavsiye edebilirim. Gerçekten 5 inçlik bir ekran, telefon full Android, Android'in 4.4.2 KitKat Android sürümüne sahip. Telefonda 3G internete bağlanabiliyorsunuz. Görüntü görüşme aynı şekilde yapabiliyorsunuz. Bunu da tekrardan belirteyim. Telefonun 8 GB kendi hafızası var. Hafıza kartı takıp 32 GB'a kadar artırabiliyorsunuz. Yani 8 GB bu Discovery 1 yok mu? Discovery 1. General Mobile'in çıkarmış olduğu Discovery olarak tanımlanan telefon hemen hemen onunla eşdeğer ama tabi bu telefon ona göre biraz daha iyi.
Ama kullanıcıdan kullanıcıya göre değişkenlik gösterebilir. Yani televizyona baktığımızda televizyon üreten firmalar cep telefonu, örnek veriyorum Sony veyahut da Samsung. Kıyaslamalarına baktığımda televizyonda olan görüntüyle telefonda olan görüntü ve kullanılan camlar, Gorilla Glass, bunları ön plana aldığımızda Lenovo bu modelinde gerçekten güzel bir ekran kullanmış. Hem de bu telefonun güzel bir özelliğinden bahsedeyim. Yağmurlu havalarda rahat rahat konuşabilme, su sıçrama falan olduğunda telefonun ekran kalitesiyle alakalı. Bu çok önemli. İşlemci kapasitesi 1.3 GHz quad core. Ama gerçekten bu işlemci dışında şu yağmur olayında su sıçraması, yağmurdayken telefonla konuşma, ya biraz benim hoşuma gitti. Telefonun şöyle baktığımızda aynı şekilde telefonu açma kapama tuşu, ses açma kapama tuşu. Başka baktığımız bir özelliği var mı? 3.5 mm'lik kulaklık girişi var. Şarj soket girişine baktığımızda nano değil, mikro şarj girişi. Samsung'la hemen aynı. HTC Samsung'la aynı ama kalınlığına baktığımızda o kadar da kalın bir telefon değil. Elimizde bir tane hard disk var. Hard disk'e baktığımızda şöyle. Bu da nereden almıştım bunu? Toshiba'dan almıştım. Toshiba'nın hard disk'i. Gerçekten bundan çok memnunum. 1 TB. Bu da benim bayağı işime yarıyor. Yani binlerce filmi rahatlıkla izleyebiliyorum onun sayesinde. Telefonun arka kapağının çıkması pek artı değil. Yani telefonun batarya çıkmadıktan sonra arka kapak çıksa bile pek de o kadar mantıklı gelmiyor bana. 4 çekirdekli bir akıllı cep telefonu. Sonuçta bu telefonu almak isteyenler 500 TL altında. Piyasada 460 TL'ye de var. 520 TL'ye de var. Bu arada serbest piyasa. Onu ekstradan belirteyim size. Ama gerçekten hoş bir telefon. Benim gerçekten çok hoşuma gitti. Yani 500 TL altında öğrenci telefonu diyebiliriz. Özellikle orta öğretim seviyesinde ya da yeni akıllı cep telefonu almak isteyenler için gerçekten ideal bir akıllı cep telefonu. Bunu gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum. Ayrıca en güncel akıllı cep telefonlarıyla alakalı kanalımıza abone olarak bizi daha yakından takip edebilirsiniz. Telefonla alakalı en güncel soruları videoların altına yazdığınızda biz de mümkün olduğunca hızlı bir şekilde cevap vermeye çalışıyoruz. Şimdilik hoşça kalın.